Oğlum iki tane varmış lan.
Aynen oluyor oluyor.
İki tane var.
Oo, zayıf oyuncu seni.
Dur. Sasuke koyuyor. Al.
Bunlar daha buradan çıkmaya mı çalışıyor?
Son bak. Bunu kaçırırsan olmaz Sasuke.
Burak gelme buraya.
Ben kaçtım, dur dur, diğer yoldan geleceğim dur. Daha kolay.
Tamam.
Dur, gerek yok böyle kasmaya.
Koydum.
Tamam gelin hadi sağa doğru devam edelim.
Olmadı.
Sağa doğru Emir geliyor oraya.
Tamam abi. Yeis abi git Allah aşkına.
Yeis nerede? Yeis nerede? Ha Yeis hadi.
Ben de Yeis abi al Yeis abi yetmez.
Tamam dur, karnım aç, karnım aç, yemek yiyeceğim.
Allah çarpsın sıfır yemin ediyorum.
E burası neresi?
Canım gidiyor. Bekle bir olsun hemen.
Emir?
Abi oraya oksijen tüpüyle mi dalınıyor acaba? Yorumlarda falan yazmışlar.
Ya ama ya,
Ve dalgıç kıyafeti lazım.
Aa ben değilim. Aynı andaydık bu arada.
yemin et.
Vallahi aynı anda şafak.
Hayır yok.
Şafak gibi.
<laughs> Benim canım var oğlum zaten sıfır.
Aga be abi.
Yo burası sıkıntı.
Çok sıkıntı orası.
Dönüyoruz mu abi?
Ha siktir öldüm.
Göremiyorsun abi bu suyun dibine.
Ölmezsin ya.
Öldüm.
Az öldüm galiba.
Niye abi?
Hayır.
Hadi. Hadi.
Çık iyi sen çık.
Hayır hayır lütfen ölmek istemiyorum. Hayır. Ananızı.
Aa niye yolda toplanmıyor amına koyayım?
Niye öyle bir risk aldınız abi?
Beni kaldırabilecek var mı?
Abi yanına geldim de kaldırmıyor.
Öldüm mü?
Niye böyle bir şey denediniz abi?
Soğuktan donma iyi su.
Ben anam.
Gelin mi Barış abi oraya? Dur.
Çok çocuk bindi amına koyayım. Ateş yok ateş yok ateş.
Hayır hayır ya. Öldüm ben de.
Bir dakika ben Barış abi de alacağım.
Nasıl bir malız ya?
Oğlum alınmıyor bu arada, almıyor değilim, alamadım abi.
Ulan iyi abi kız olsa var ya.
Oy.
Aga be.
<laughs>
İyiydi bak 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 bu iyiydi.
Bu Sasuke.
Ben baştan başladım niye eğlenceler? Ben bittim abi.
Yesu. Yok mu o klibi de Naruto'nun atması? TikTok'a.
Yapar o yapar.
Kim lan bu? Aga be Barış abi ne yapacağız şimdi?
Bu her şey yapar.
He?
İyi abi.
Çıkıyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Alayınızın amına koyayım tamam.
Barış abi öldü.
<laughs> Barış abi şehirde misin sen?
Aa.
Köy, şehir.
Ben lootlarını aldım tamam. Hepsi benim oldu tamam. Teşekkürler tamam. Aa.
İşte Barış abinin testeresi yok, şeyi yok mu?
Nasıl değil?
Ne yapacağız biz şimdi?
Oradan gidip kıyafetleri falan da mı alamıyorum?
Abi mağara alırsın abi, niye alamıyorsun?
Yesu aldım dedi ya.
Yeis abi.
Şaka şaka almadım.
Yeis abi bıraktıysa alabilirsin abi tabii ki.
Almadım almadım. Şaka yaptım ya.
Bura nere lan Şafak?
Barış abi nasıl gideceğiz oraya?
Arkamda mısın Emre?
Hı.
Dur.
Gel.
Kaydettiğim yerden çıkarsam ama bütün takımı geriye atmış olacağız.
Dur daha biz kaydetmedik.
Abi sen kaydetme, biz kaydedelim oyunu kendimiz
Geliyorum ha.
Olur mu?
açısından. Mantıken olur yani. Şu herkes için kaydetme verdiyse ve herkes bireysel oynuyorsa bu oyunu mantıken olur.
Yo, onlar.
Bak 3331 IQ yaptım. Ne olacak bizim?
Base yapın oraya, base yapın oraya, yan yana kaydedin.
Aynen aynen. Niye koşmuyorsun Barış abi?
Geliyoruz, size geliyoruz ya.
Şu an canım sıkkın.
Barış abi siz base'te misiniz şu anda?
Hayır, biz şu an yavaş yavaş şuraya gidiyoruz da siz kaydedin oraya base. Oraya bir ufak bir yer yapın, kaydedin.
Şafak abi yapsana.
Tamam bir sen bir dışarıya çıkayım önce.
Geliyorum geliyorum. Oğlum çok uzak lan Şafak. Buraya mı yapsak acaba harbi base'i?
İyi yapın oğlum.
Oğlum yapsanız olduğunuz yere.
Emir gel buraya yapalım.
Abi sen nereye gidiyorsun?
Sasuke. Kadim
Ben
Naruto gel Naruto.
dostum.
Abi.
yetişirim ya oraya. Koşturuyorum.
He?
Kadim dostum.
Tam da buraya yapamayabilirik ki.
Efendim abi.
Yapılabiliyor.
Hepsi Emir abicimde.
Ben yapamayacağım üzerimde tane çubuk yok.
Aptal Emir.
Ben ne alaka? Ben ne yaptım?
Ne haber lan rakun olmayan tavşan?
O hiç uzaktan yakından alakam yok abi benim.
Oğlum kimse Arif gitti, ben yapıyorum buraya ev amına koyayım.
Yapsanıza, niye buraya gidiyorsunuz Şafak? Yap bak şuraya.
Abi benim yok ki üstümde şeyim.
Abicim nasıl yok ya? Şunu herkes yapabiliyor. Ah yap.
Şey, geçici barınak değil mi yapıyorum?
Abi 13 tane şey lazım.
Evet.
Oğlum.
Anladı geliyorlar Barış abi gel aşağı gidelim gel.
Aa ulti geliyor, ulti ulti.
Ulti mi geliyor?
13
Lan boş boş.
Boss boss boss, aynen boss.
Sasuke yok mu üstünde çubuk?
Bak geliyor.
Aa geliyor bana Allah'ına avradına.
Çubuk yok mu üstünüzde? Sasuke orada.
Ben koydum koydum.
Yeterince yok bende galiba.
Koydum bir sürü.
Cesedimi bulsam alabiliyor muyum ki?
Bitir orayı.
Suyun içinde.
Oğlum çubuk niye çıkmıyor lan bunlardan?
Evet onu alabilirim.
Aa geldi geldi.
Öldürelim bunu öldürelim.
Şafak abi tuttu.
Oğlum testereyi boşuna mı aldık? Al şu testereyi, gel lan buraya.
Aynen öyle.
Bunlar niye çıkmıyor abi?
Gel kaçma.
Çalı. Ya
<laughs> Gel kaçma.
Yemeğe çatıyor mu testere bunlara?
ne yapacağım oğlum ben?
Atar atar.
Çalı bulamadım lan harbi. Çalıyı nasıl alacağım ben şu karşılardan? Kesiyorum gelmiyor hiç.
Lan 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 binamız gidecek.
Sol altta yazıyor. Sırt çantanda toplayıp alabilirsin diyor.
Ulan Barış abi beni niye bıraktın?
Abi nasıl bırakayım? Ben bırakmayayım.
Neredesin?
Şu an şöyle şuraya gidiyorum. Şurada bir tane yer var. Hemen o çıkışın olduğu yer burası. Gel.
Bekle geliyorum. Bir enerji bastım.
Ama sanki suda alamaz gibiyim.
Kemikleri yanıyormuş ya bak bunun.
Ben Barış abi hadi be.
Yok.
Oğlum ne yapayım? Emir dedi ki ben bir inandım oradan geçebilirim dedim. Mal benim malım yani.
Ama muhtemelen bizim bir kıyafet falan bulmamız lazım ya galiba.
Evet abicim evet.
Dalgıç kıyafeti varmış işte ama nerede o?
Arayalım bulalım abi. Hı hı.
Gel.
Bitirdiniz mi evi?
Barış abi diyelim aşağı şey yapıyorsun.
Şimdi donarak mı öleceğim ben? Harbi misin amına koyduğum oyunu?
Yemin et. O zaman ben gelemem abi hiç.
Hayır ben sudan yüzüyorum hızlı geçeyim diye.
Dur dur o zaman enerji fullleyelim dedik.
La iki tane kaldı. Bak bak Şafak abi bak.
Valla buraya koymak istiyorum, uyuyacağım orada.
Ne?
İki tane kaldı.
Ya uf.
Benim burada
Enerji fullenemem.
Ben çıktım dungeon'dan.
silah için
Niye gündüz almam lazım ya? Neden gündüz almam lazım?
Donma diye galiba abi.
Neydi olmadı diye.
Ben kaybettim.
Donma diye.
Ya Şafak yardım etsene.
Donuyor ya. Sabah güneş oluyor.
Görmedim.
Kendimi kaybettim beyler.
Köpek ya. Zırhımı kır, nefret ediyorum şunlardan, çok güçlüler.
Bitti.
Şuradan bir yerden çıktık bir demeyecek.
Bitti bitti. C'ye basıyorum.
Aldım odun ben de çubukları.
Aldım ben kaydı, gelin.
Barış abi.
Buradan bir yere giriliyor o Beyze.
Dur ben de yapıyorum şey. Dur dur ben de yapıyorum evi.
Demeyecek biz buradan bir yere girmedik mi ya?
Kaybettim ben de.
Ben bir dakika deneyeceğim o cesedimi bulmayı. Dungeon'ın girişini bulamıyorum ama.
Bana gel, bana gel, bana gel.
Sana gelecek şimdi abi.
Sonra nasıl geleyim be yarrak?
Tam benim yanımda dungeon'ın girişi.
Yiğiso? Yiğiso. Yiğiso buradan nereden çıktın? Ne yaptın o beyzi? Yiğis.
İsa abi.
Zayıf oyuncu sen.
Buradan bir yerden. Yiğis.
Lan insan salak. Neredesin mal?
Yiğis burada çıkmış. Demek ki buralarda bir yerde giriş var. Aynen bulabiliyor musun hatta baksana bir.
Ben göremiyorum şu an.
Emir. Emir kaç, Emir kaç. Kaç Emir.
Ay şimdi ay.
Kaç kaç geri kaç.
İki girişi var bak.
Abi.
İlk girdiğimiz yere benim olduğum yer.
Emir kaç. Çok dolu.
Bana ufak bir...
Oğlum kim karışıyor lan size?
Yo, Emir kaç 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 kaç.
Geliyorum.
Naruto'ya doğru koş.
Geliyorum Şafak abi.
Evet dur, Naruto sana doğru geliyoruz. Burada base'leri burası. Emir Naruto'ya koş.
Ya testereyi çekin abi, gelsinler.
Bu tam tamına ya.
Yiğit.
Ha?
Sen nereden çıktın?
Hani.
Çok güzel soru biliyor musun? Bu taraflarda.
Şafak bana yardım varmış Şafak.
Geliyorum abicim, geliyorum.
Sen bir yerden çık. Daha.
Kaç bana.
Aha.
Buldun mu?
Geliyorum Emir.
Galiba. Yüzerek mi geçtin oraya?
Evet evet yüzerek.
Sasuke gel.
Geldim.
Ben gireyim mi size? Gel yüzüme hiç.
Allah öldüm.
Kaçın oğlum kaçın, kayıtlamayın.
Aa tavşanlar burada.
Kaçalım mı Emir?
Gel bakalım. Burası burası.
Yani
Gel.
Burası.
Sasuke.
Allah belanı versin.
çok fazlalar Şafak.
İnşallah çok derin ölmedin Sasuke.
Kaç kaç.
Ha,
Gelin abi benimle. Gelin gelin.
ah, derine nasıl ineceğim? Derine inmek istiyorum abi.
Derine doğru aşağı doğru mouse'unu yapacaksın. Gel.
Ha.
Aha.
Bana yardım.
Ah.
Ah.
Emir dümdüz koşturamıyor mu?
Oğlum nefret ettim şu oyunun enerji bitme olayından ya.
Su içsene oğlum koştururken.
Su iç bak. Su iç, su iç.
Burası mı acaba?
Burasıydı.
Hayır, burası değildi. Burası mıydı?
Aynen işte burasıydı, hani gidiyorduk ya suya.
Yo yo.
Enerji fullenseydi abi.
Bir dakika, bu galiba.
Bulamadınız mı hala?
Ha, ben aldım galiba.
Benim lootum böyle. Yok ben çıkmam lazım.
Abi.
Hadi çık.
Nefret sana böyle gelin.
Lan çıksana.
Biz daha içine bulduk.
Ya.
Lan amanı senin.
Hala kovalıyor bak annesine.
Oy çok kalabalık, çok kalabalık.
Abi sen ciddi misin?
Aşağı yukarı yap, yukarı yap mouse'u. Yukarı yap, yukarı yap.
Evet lan bu. Aman kırdım ben onu. Nasıl ya?
Abi sen ciddi misin?
Aa donuyorum ben. Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Ya nasıl vurabiliyor bu mallar ya? Kaç kaç.
Aşağı yukarı yap, yukarı yap, yukarı yap. Aynen aynen yukarı yap, yukarı yap.
Kaç kere Forvina.
Aa!
Emir yere atlamanız lazım buradan. Aşağı inmeniz lazım.
Öldün mü yine?
Emir geliyor mu? Naruto.
Barış abi sinirlendin değil mi?
Pancıdan mı girdin?
Dungeon'a girdim ya. Burası bizim girdiğimiz dungeon'ı zaten.
Gel gel Emir abi.
Lan Yiğit abi, koru lan beni Yiğit abi. Ölüyorum.
Ha?
Korusana beni kardeşim.
Ben yanıma koruyayım.
Anca kurtarıcı.
<laughs>
Ne yapayım kızlarken seni mi kurtarayım?
Ya vurma al. Ananızı var ya. Lan yardım et aa!
Öldürme oğlum, aşağı insene.
Şuraya giriyorum.
Acaba yağmurlu havada ateş yakabilir miyim?
Naruto gel benimle, gel benimle Naruto. Gel.
Ha ben bu ateşi Allah çarpsın.
İniyorum abi.
Emir sen çıktın mı dışarıya? Evet çıkmışsın.
Sana be şerefsiz.
Gel bana gel. Bana gel.
Sasuke sen kurt yaptım da bari.
Şuraya geldim, şuraya geldim.
Ne?
Sen yaptım da bari.
Yo ben daha yapmadım. Girmedim abi bu riske hiç. Gerek yok.
Senin orada cesetin var değil mi?
Yani bilmiyorum.
Gel lan buraya.
Geldin mi?
Amına koyayım. Bu Tarkan nasıl yıkılamıyor?
Bir.
Ya amına koyayım gel buraya.
Abi ben güzel ısındım abi. Sen neredesin? Gelecek mi?
Geliyorum abim, geliyorum.
Ben girdim yine abi. Yemedi abi. Yani dedim gerek yok. Gidelim mi abi?
Hayır abim bekle.
Naruto gel takip et.
Hiç denemeyeceğim ya.
Koşuyorum abi.
Gerek yok abi.
O dungeon'da başka alacağımız bir şey kalmadı değil. Sadece biz cesetleri almayı bekliyoruz şu an.
Ama bir şey diyeyim mi Barış abi? Orası gidiyordu biliyor musun? Kesinlikle oraya sonradan gireceğiz bak, haberin olsun.
Abicim ama dalış tüpü lazım. Bizim dalış tüpü bulmamız lazım.
Tamam.
Yani şimdi bize o cesetleri alalım. Sonra dönelim base'e. Base'i donatalım.
Yardım için sağ ol Emir.
Tamam sonra kesin gidelim oraya.
Naruto benim yanımda kim varsa buradaki ruhlar yenilendi alsınlar.
Aa geleyim ya, dur dur.
Sinirlerim çok bozuldu.
Neredesin Barış abi?
Bir de hemen bir ceylan.
Geliyorum abi, geliyorum.
Barış abi moralimi sinirledim abi.
Geliyorum.
Ceylan lazım ya.
Ay dünya var lan burada.
Gel burada fener var, yenilenecek fenerin.
Sasuke orada kalsana.
Ha bulamadım mı hala oraya?
Önce Sasuke ben gireceğimi alacağım, sonra ben çıkacağım.
Buradayım ya.
Sana bakarak çıkacağım. Sonra sen gireceksin. Bana bakarak geri çıkacağım. Ben aşağıda mouse'u döndürdüm ama anla ki malım yani, kusura bakmayın.
Ha.
Naruto gel. Gel.
Lan belalar ya.
Nerede abi şey?
Kemiği olan var mı? Sıfır zırhım ya.
Abi dur bir ben bir şey alayım geleceğim.
Gel gel. Gel buraya gel.
Aa burada. Ne arıyorsun Naruto?
Barış abi.
Yardım edeyim mi Barış abi?
Fener.
Yanındayım senin.
Ateş yak, ateş yak, ateş yak.
Gel gel oğlum.
Yoksa ben eve mi gideyim?
Yakıyorum dur.
Öyle gel sen de belki sen de şey yaparsın, düşersin abi.
Ha.
Nasıl düşerim?
Sen ölürsün abi sen de bunu.
Ama oğlum yemeğim yok lan benim. Ben yemek yemem lazım benim. Ben yemek kurmaya gidiyorum. Aa yaratıklar var oğlum. Aa canavar bağırıyor. Bağırma lan amına koydum.
Bir ceset daha olması lazım buralarda bir yerde. Burada.
Abi burada canavarlar var. Aa ben geliyorum, bana geliyor. İki tane, üç tane geliyor.
Ay ben onlardan değilim abi. Ya ananızı.
Amına koydum bu çocuğun. Bağırma lan. Abi harcarlar. Hayır. Aa! Saldırma amına koydum. Gel lan buraya.
2-3 kemiğe ihtiyacım var benim sadece aradan.
Gel buraya. Gel lan buraya. Atlama lan kocana kocana kocana. Diğeri nerede lan? Aa! Sen de gel lan amık karısı. Aa öldüm. Öldüm. Amına koyayım seni. Aa beni öldürdü. Tek attı. Tek attı bana. Amına koyayım. Nasıl yaptı lan o?
Atıyor atıyor.
Kim kalacak beni? Ben bekleyeyim burada.
Bana da tek attı.
Tek attı. Sen de mi öldün?
Hayır, bir canım bile yoktu. Ne fırlattın orospu evladı? Molotof attı piç.
Aa sen de mi bittin?
Hayır abim, bir vurdu.
Şafak gelebilecek mi bana? Gelebilecek mi?
Dışarıda mı öldün sen?
Geliyorum.
Dışarıdayım ben, dışarıdayım. Yakınım ben size, yakınım.
Abi biz içerideyiz.
Ben size yakınım Barış abi.
Geldim sana, geldim geldim.
Bize de yardım edin be yarraklar.
Ha ya.
İçeride ne yaparsınız ya?
He.
Geliyoruz abi.
Amına kodumu yattım. Testereyle ölmüyor. Testereyle ölmüyor.
Yemek getirin Allah aşkına ya.
Ekip işi arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi dünyanın en iyi ekibi.
Herkes başka bir yerde, herkes.
Abi. Hayır.
Ne yaparlar bilmiyorum yani.
Bak. Çok az zamanım kaldı.
Ya Yeiso geldim.
20, 25. Gel abi gel.
Geldim sayılır Yeiso.
Tamam. Tamam. 30 saniyem var.
Şu yukarı çıkıyorum. Tam yukarı çıkacağım. Dibimdesin galiba.
Al Barış abi üstünde şu an.
Tamam.
Evet. Geldim abi, geldim.
Koşuyorum ben de.
Amına kodum korkuttu kız beni ya. Sonra niye Yesu manita yapmıyor?
Ya elini test et. Aha dur dur, burası çok kalabalık.
Düşman götüne.
Neyse Yesu'yu almaya gideyim önce.
Allah Allah 15 saniyem var.
Tamam dur. Enerjim bir yenilensin.
Geldim. Sasuke dediğimi yapıyorum.
Gel gel.
Ay Yeiso.
Bak senin yüzünden tüm zırhım gitti Yesu.
Biz seninle kadim dostuz.
Adam.
Kader ortağıyız Sasuke. Bu piçlere bakma. Bize bir kişi bile yardım etmedi.
Aynen bunlar.
Ayıp oluyor abi.
Tüm zırhım gitti Yesu senin yüzünden.
Ayıp oluyor.
Bu piçler, o yarasanı şimdi şey yapacağım ha.
Allah.
Çocuk var, küfretmeyeyim. Sasuke biz bu yolun ayrılmaz ikilisiyiz.
Abi siz ne yapıyorsunuz orada?
Lan Yesu.
Gel abi ateşte yaktım sana ha.
Sasuke.
Arkadaşça.
Ben kaçıyorum abi.
Burada kal.
Ben burada bekleyeceğim değil mi?
Evet. Ha, burada kal.
Tamam.
İçine girmene gerek yok.
Yardım edeyim mi? Aaaa! Amına kodumun karısı! Gel lan! Tamam öldü abi.
Aldın mı?
Galiba aldım, bakacağım şimdi, bekle.
Yesu bak sıfır zırhım.
Ne?
Bak full zırhtım, sıfır zırhım şu an.
Amına kodum vur
Bir dakika Sasuke. Yanlışı aldım.
Geleceğim, şunları öldürüp yakacağım.
Bekle. Bekle.
Oha benzin bitti, benzin bitti.
Ne aldın?
Yanlışı aldım.
Ölsene be ama çükünü kestim çükünü. Artık kırılmak.
Ay çükünü de seni de ha.
Ha. Tamam yat aşağı, yat aşağı. Bunu ne yapıyoruz biz biliyor musun? Loni Savaşı var, Loni Savaşı. Hey hey. Bizi burada yamyamlar etti, sen suda boğul Barış abi.
Aldın mı?
Oh be.
Oo.
Rahatladım ha, rahatladım be.
Aldın mı?
Aldım abi. Bekle bir ateş yakayım buraya da ölecek.
Abi yemek falan varsa vallahi bak.
Bir daha ben savaşırken bunu başlat ben abi. Biraz olaya.
Ya yemeğim yok ama içkim var. İçki verebilirim de yaşı tutmuyor.
Oo.
Var, içki var.
İçkiyi iç iç. O biraz karnını doyuruyor.
Oo.
Yesu bak buradan
Ha.
Abi İsmi ne abi?
en az 12 kemiği ben isterim.
İçki ha.
12 tane tamam.
Molo şey içki.
12 tane verdim. Ben de 31 tane istiyorum.
İçkinin ismi.
Yaramaz lan şerefsiz ya, ha fullledim.
Oo.
Tamam iyi. Senin kıyafetin nerede şimdi?
Aa kuş yandı lan.
Benim tam biraz bir yerde ya benim.
Gördün mü kuş yandı. Aa gitti amına koyayım.
Tamam bekle bak. Ben sana bir iyilik daha yapıyorum. Tamam mı? Olur da bu biraz...
Ha biraz ne patlatıyorsun abi?
Nasıl yani? Dur dur. Söndü.
Be ya yansanıza.
Kal orada.
Evet.
Şurada kal. Şurada kal. Kal şurada.
3 tane de et attım içeriye.
Tamam.
Oo iki.
Görüyor musun? Gir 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 gir.
Aa benim kemiğim fullmüş oğlum zaten tamam.
Hadi bismillah. Hadi gel lan buraya. Ulan gel buraya.
E'ye basılı tut. E'ye basılı tutacaksın, gelecek.
Hepsini Emir sen mi aldın hepsini onların?
Aa oğlum burada bir tane daha var lan.
Tamam tamam tamam.
Burada bir tane daha var.
Burada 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 burada.
Tamam. Acele.
Hadi ya.
Dön, dön, dön. Hadi.
Aa neredesin lan?
Shift'le, shift'le.
Tamam.
Tam doğru geliyorsun. Shift'le, shift'e basılı tutarak gel. Mouse'u yukarı doğru yap şimdi. Yukarı doğru yap.
Tamam yaptım.
Yap.
Yaptım.
Oğlum bu arada
Hadi.
Hadi.
benzin lazım
Lan yukarı yap, yukarı.
Hadi
O Burak abi
Ha.
ananı.
benzin göstergesi nerede bunun?
Sen adamsın, gel gel.
Oğlum sen dur.
Üzerinde. Direkt üzerinde.
Abi
Bekleyelim mi Barış abi, gelelim mi?
Ay.
Sasuke sen adamsın.
Daha var abi. Daha var.
Bırak bunlar adam değil Sasuke.
bir şey diyeceğim, yemek lazım ha.
Bunlar var ya. Bunlar bigger.
Ayıp oluyor ya.
Zaten abi adam değil zaten.
Bak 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 tipini siktiğim.
Ne adam olur biliyorum.
Barış abi daha var.
Ne lan?
Daha var lazım.
Alın yemek bırakayım size tavşan.
Daha ne var?
Ha, dur yemeği de alayım gideyim abi. Benim daha şu şey var abi, lootum var.
Barış
Nasıl loot'un var oğlum?
Ayrılmış benim lootlar abi.
canını fullledin mi sen?
Vallahi ayrılmış benim lootlar abi.
Barış canın var mı?
Nasıl? Yok.
Bu ne be yarrak?
Daha 3 tane var abi.
Aa.
Sen kaç tane aldın şimdi?
Veri böyle falan değil mi?
Sasuke nasıl ya? Senin
Vallahi abi yani.
Al bakayım bir eline. Oo, süpersin.
Daha var.
Tamam, okey.
Hayır.
Ay. 4 tane zombi var. Burak abi!
Sasuke senin başka bir loot'un olmaması lazım.
Neredesin yine neredesin? Yeter Yeso yeter.
Yok var abi.
Senin yüzünden hiçbir şeyim kalmadı yeter.
Bak.
Şu an çantayı aldım.
Nasıl öldün?
Allah aşkına koru beni. Allah aşkına ölüyorum.
Vardır vardır, hepsi vardır.
Ölüyorum.
Hayır hepsi yok abi. Benim lootlarım bunlar değil.
Abi olamaz, sen bir defa öldün.
Geriye çekil.
Amına kodumun çocuğu.
Geriye çekil okla savaş. Geriye çekil okla savaş.
Ya vur şuna, vur. Kolunu kes, kolunu.
Bilmiyorum abi benim lootum.
Var mı şurada kuru kafası?
Öldüm. Öldüm. Uçuyorum hayatta.
Aynen var.
Nerede? Biraz ileri git, şunu boş ver. Şu burada da kuru kafa var çünkü.
Biliyorum bak şu. Şurada.
E tamam hadi git gel.
Allah rızası için yardım edin bana. Allah
Tamam canım
Ha.
rızası için yardım edin.
çok az.
Abi Emir abi bak bana doğru gel.
Allah verdim yardım edin.
Kırmızı var ya.
Abi bana doğru
Kırmızı.
Öldüm öldüm ya.
gel.
Takım!
Alo yardım edin ya.
Eşek gibi buraya gelmeniz lazım. Buradaki dungeon'a gidecek. Toplanın orada gelin.
Abi şu kırmızı var ya çok az.
Abi yemin ederim.
O direkt ölürüm yani.
Beni kurtarabilir misiniz? Öldüm. Vallahi dayanamıyorum. Koyacağım alt F4'ü.
Geliyorum.
Çok midem bulandı oyundan.
Abi ekipteki
Geliyorum.
Allah sizden
herkes yardımcıya
Bekle Emir abi.
ya.
bağırırsa olmaz ama bak.
Kanser abi çok kanser. Vallahi çok kanser ya.
Bekle öldün mü?
Tamam bir dakika.
Geliyorum.
Verdim.
Emir gitti.
Emir alacağım seni. Dur şu yemeği yiyip geliyorum.
Abi şu kırmızı nasıl
Dur dur.
Color
yükselecek?
Ben.
grading.
Barış siz dışarı çıktınız mı?
Ne ki color grading? Yo yo.
Dur suyun başındalar.
Ay bana bunlar Türkçesini yaz ya. Color grading ne ya?
Geliyorum Emir abi. Lan nerede öldün? Ölme ya.
Emir ne kadar süren var?
Şöyleyinde ya şu an.
Süper.
O 130.
Tamam geleceğim bekle.
Ocean quality.
Hemen şu yemeği yiyip geliyorum. Yok, çünkü yoksa aşkın olacağım.
Ben koşuyorum Emir, sen de biraz uzaksın galiba.
Abi kırmızı azsa kötü değil mi? Giremem yani şu an.
Bu Burak abi ölü mü?
Yok.
Soldaki kırmızı çok az.
Ölmedi mi?
Geliyorum Emir abi, az kaldı.
Ben ölür müyüm oğlum böyle?
Oğlum niye oğlum adam aldın?
Ya bana koşuyorlar, Allah aşkına bana gelin.
O tüpü kıyafeti yok. Hadi Sasuke.
Efendim abi?
Hadi Sasuke al da gel.
Tamam kırmızı az. Soldaki kırmızı.
Ya Emir abi burada ne işin var be abim?
Emir gerçekten kampın
Kardeşim
Kırmızıyı nasıl
ortasında ne işin var?
ölüyorum.
çekeceğim abi?
Ölüyorum.
Kırmızıyı.
Kaçmaya çalıştım. Kaçmaya çalıştım. Ne yapayım? Bir vuruş, iki vuruşta tek atıyor. Öldüm zaten.
Bırak abi beni vuruyorlar, bırak abi.
Öldüm galiba ya.
Oğlum hangi birinize? Dur dur.
Tuttu tuttu.
Geliyorum geliyorum. Hayır hayır.
Hadi.
Abi kırmızı az. Gidersem ölürüm yine.
Al iç şunu.
Oha, tek attı.
Şey ilaç var ilaç. Çantanın altında ilaç var. Bas ona iç.
Ha.
Hı.
Tamam.
Al beni abi.
Ay fulledim lan.
Emir abi al beni, bunların içinden geçecek.
Bekle fullensin abi.
Teker teker alacağım onları bekle. Şu.
Emir abi.
Oğlum gelemem buraya, gelemem. Bir canım var.
Lan oğlum.
Bir canım var. Bir.
Yeis abi sen tutsan iki saniye.
Abi fullensin abi.
Bekle alacağım bekle bekle. Daha var suyum var bekle dur.
Kapılar.
Yüşra teşekkür ederim. Ece teşekkür ederim. Attığınız donate'leri için. Başka. Deniz teşekkürler. Kitana teşekkür ederim. Elita teşekkür ederim. Donate'lerin için çok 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 sağ olun. Donate yeri bende bug'a girdi bu arada. Ramiz Karaeski Momo atmıştı zaten. Onları okuduk. Arada kaçırdığım birisi var mı? Elita diye birisi var. Köylüler diye birisi var. Çok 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 teşekkür ederim. Attığınız donate'ler için. Çok sağ olun. Gençler. Love you. Bir dakika. Sesi geri açalım.
Koştursanıza, yakalayamıyorlar sürekli su içince.
Canımızı aldılar.
Tamam da biri düştükten sonra onu
Sasuke hadi git git.
Abi az doluyor doluyor şu an.
almak için mecburen geriye dönmek zorunda kalarak.
Bekle dolusun gideyim abi yoksa ölürüm.
Ben gidiyorum Sasuke, bay bay.
Emir
Tamam git.
Abi ne yapmamız lazım şu anda?
atlasana.
Şaka lan şaka, buradayım.
Ya bak abi sen bende kal.
Ben seninleyim kardeşim. Ben seni satar mıyım lan?
Uy.
Ama ben bu piçi satarım. Adam değilsin.
Beni mi?
<laughs>
Niye abi?
Ben adam değilsin.
<laughs> Abi aşk olsun bak, ilk yanınıza koşturan bendim. Dungeon'a geldiniz, ilk gelen de bendim.
Aa amına koyayım bebeğe bak. Yat lan aşağı.
Adam değilsin kardeşim.
Bebek birini öldürdüm.
Doluyor abi.
Anası babası yok mu lan?
Bir enerji de içip gideceğim.
Adamım adam yapıyoruz biz öyle. Bizim meslek gereği.
Helal olsun lan sana.
Eyvallah abi sağ ol. Mesela Sasuke gel, gel. Sasuke adam da değil mi? Adam da değil.
Bir dakika.
Beğenmiyorum kardeşim.
Evet.
Hadi Sasuke.
Abi şimdi bu alttaki çantanı alabildin mi sen?
Ben aldım ben çok iyiyim şu an.
Bekle abi gidiyorum.
Sasuke mi alamadı?
Bizimkileri toplanıp buraya gelmesi lazım. Burak'ın, Naruto'nun, Yeis'in, Emir'in.
Ben Emir abinin arkasındayım.
Dalabilir mi ki? Ben önümü görmüyorum.
E tamam gelin.
Koşuyoruz abi.
Ya doğru, biz base'e gidecek değil, doğru.
Kalsana çabuk abi.
Abi biz niye oraya gidiyoruz ben de
Evet abi.
Beyze mi gideceğiz?
anlamadım zaten.
Base gideceğiz.
Tamam gidiyorum o zaman.
Sasuke hadi.
Benzinsiz
Tamam, ne yapıyoruz zaman?
Sasuke al şunu.
enerji içtim ben. Hadi bismillah.
<laughs>
Gel lan buraya sen hayırdır. Senin ben.
Oğlum bizim base'i kapatmış ki adamlar.
Sen he?
<laughs>
Hadi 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 hadi.
Base'i nasıl dolduracağım ben bunu?
Yan yana koy benzin tesereyi.
Olmuyor.
O zaman doldurama yani doludur zaten.
Neredesin be ananı?
Oğlum şöyle siz yerin altında mısınız?
Tamam.
Ha, sağ tutuyor.
Evet.
Evet.
Hayır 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 hadi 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 hadi. Tamam hadi. Yaptım. Yaptım. Yaptım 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 yaptım.
Ha, full tam tutuyor kanka.
Tamam. Helal lan bana. Helal lan bana.
Gel Naruto gel.
Ben lan bana.
Helal lan bana, helal lan.
Siz nereye gittiniz ki?
Donacağım.
Ya bu diğer kıyafetini de aldı.
Ben bir izleyeceğim abi.
Yaptım yani abi. Bakayım bir. Ananı abi. Neredesin lan salak? Hiçbir şey gelmemiş.
Sasuke emin misin senin çantanda bir şey yok? Katanan var mı?
Vallahi yok abi. Katana da yok. Hiçbir şey yok şu an. Sadece kuru kafası var, enerji var. Başka bir şey yok.
Nasıl olabiliyor ki? Sasuke ölmedi, bir defa öldü.
Başkası almıştır belki.
3-4 tane loot vardı abi.
Abi boş verelim ya Sasuke'yi.
O kuru kafası var. Hı.
Var mı orada daha kuru kafası?
Var var.
Alan?
Niye öyle abi?
Ay, gidip E'ye basılı tutacaktım.
Ben evdeyim.
Var var.
Belki yapmadın onu.
Hayır yaptım yaptım. Daha büyük loot aldım abi.
Oy çok iyi vurdum ha.
Hadi go.
Kırmızı beyaz var.
Canım az abi şu an.
Emir abi ateş yapsana buraya.
Base'e mi dönüyoruz?
Canım az. İlaç lazım.
Aldı aldı.
Sasuke al ilaç veriyor.
Lan. Yani.
Ben iki loot'u arka arkaya aldım da bu benim loot'um.
Ya bir şey yapmaz.
Bu benim loot'um yani. Zaten ben ilk aldığım loot'ta bir bok yoktu.
Bu falan lazım mı Sasuke?
Ben de öyle bakalım bir dakika.
İçki.
Var var. Şu dolu. İçki olur abi. Enerjim azalırsa enerji basarım.
Ay, onun için değil. Onun için kola falan lazım. İçki sadece susuzluğunu gideriyor.
Abi canım yine fullensin. Yine gideyim.
Ne?
Yine alırım abi biraz. Nerede oluyor ki? Tam yanında oluyorum abi. Ya yok bir şey de çıkmıyor yani.
Abi zaten Barış abi.
Eminim. Amına kodum o nereden çıktı ya?
Hı. Efendim.
Ne?
Uğraşacağımıza zaten katana arkada var. Alsın, bu dungeon'ın içinde değil mi? Sadece onlar lazım değil.
Hayır ama daha var bir şeyler de 2 dakika alsın, harita marita da var. Sasuke hadi.
Ya fulleniyor canım abi. Fulleniyor fulleniyor.
Naruto gitmemiz lazım. Aşkın hocam ben.
Nereye abi? Aa gel ateş yap, ben şey yaparım.
Ekran kaydı veremiyor ya.
Et var bende.
Yapamıyor, beceremiyor.
Yok yok giderim base'e giderim ya yeter sana.
Gerek yok.
Bana mı diyorsun abi?
Hadi gidelim.
Yok yok sen tamam, inanıyorum sana, hadi git atla gel.
Lan ben öldüm galiba. Emir abi gel beni de kurtar.
Ölmezsin ölmezsin gel.
Öldüm öldüm düştüm.
Burada
Temizliyor muyuz abi?
Ya ya kardeşim.
<laughs>
temizliyorsun abi, ben hallediyorum. Canım doluyor.
Hafızaya suyu
Bir sefer bu fullensin abi.
Yaz lan kız. Koş.
Ona göre.
Sen neyi fullemeye çalışıyorsun sen?
Canlı.
Abi canım fullemiyor. Yetiştim ya.
Abi bir tane daha vereyim onu.
Yok yok. Bekle, az kaldı. Çok az.
Bir şey mi? Bunları kırınca adam zombiler mi geliyor? Bakacağım.
Hayattaki işsizlik seviyem.
Şunu bir vuralım da Emir abi. Etimiz olsun.
Timsah benziyor lan bu.
Yok be, gel lan bak nasıl kaçıyor ibne.
Diyor kim gelen giden yok.
Tamam fullendi canım.
Oha nereye gitti?
Bir şunu içeyim. Tamam. Ben gidiyorum abi.
Bak kaçtı arkaya doğru.
Kırdım hepsini. Kimse gelen giden yok ama.
Ramiz teşekkür ettim.
Önce şuraya gideyim.
Canımsın, çok sağ olasın.
Kimse gelmedi. Adam zombi.
Bekle, buradan daldım abi, bir saniye.
Adamsın. Lan bunları kırdım.
Dur dur, kendi kendine dalıyor. Bekle tamam.
Bekir Ayhan teşekkürler.
Ne oldu lan yarak? Gelsene.
Emir abi bu oyunun enerjisini seviyor mu? Enerjisini.
Çok sinirlendiriyor beni.
Ya adım oğlum.
<laughs> Bak o ultiyi hiç hoş değil.
Aa çantayı buldum, Allah çarpsın, tamam. Hadi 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 hadi. Ölme lan. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Nereye gidiyorsun ya? Ya hayır. Seni ananız.
<laughs>
Mal.
Ya!
Öldün mü?
Öldün mü?
Lüp lüp lüp. Öldüm ya.
Ama şöyle bir şey düşün.
<laughs>
En azından şey yaptın. Yakınlaştın. Anladın?
Nerede? Bir yere takılıyorum da nereye takılıyorum bilmiyorum ya.
Benim chat donuyor ya. Neden bilmiyorum.
Hep takılıyoruz da.
Gene bekliyoruz Sasuke'yi.
Biz gidin abi gidin ya.
Teşekkürler. Pro İsmail, Afro'yu teşekkür ederim.
Lan.